Nerede kaldın Akşu? Birazdan dondurmacılar kapanacak.
Lütfen benim için hastanede boş yer var mı öğren. Yarın başlayabilirim.
Bugün birinin hastanemizde acilen çok tecrübeli bir doktora ihtiyaç olduğunu söylediğini duydum.
Bu harika. O halde yarın başlayabilirim.
Hayır.
Sakın bunu aklından geçirme.
Her ailede ailenin itibarını zedeleyecek biri mutlaka vardır. Ve bizim ailemizde bu işi zaten bu kadın yapıyor.
Biz seni insanları iyileştirirsin diye eğitim aldırıp doktor yaptık. Onlara şarkılar söyleyesin diye değil. Ve Harsh çok haklı. Bu ailede müzik yapıp bizi aşağılamak için bir kişi var zaten.
Anne, ben bir yetişkinim. O yüzden ne beni sevdiğim şeyden alıkoyabilirsin, ne de kendi iradeni bana dayatabilirsin.
Yeter Part. Sakın bana meydan okuma. Şu anda her şeyi yapabilirim. Şimdiye kadar herkesin ne isterse onu yapmasına izin verdim. Ama senin geleceğin söz konusu olunca buna asla sessiz kalmam.
Amca! Part abi lütfen biraz sakin ol. Oturup bunu bir konuşalım.
Abhimanyu, sen karışma lütfen. Part'la senin aranda hiç ayrım yapmadım. Ama bugün oğlumla konuşuyorum ve lütfen aramıza girme, tamam mı?
Ve Akshara, sen de kendi işine baksan iyi olur. Yaş ve tecrübe olarak senden büyüğüz. Ancak kocan seninle ilgili konuşacağımız zaman bize izin vermiyor. Ne tecrüben var ne de uzmanlığın ama her konuda gelip fikir beyan ediyorsun.
Üstelik kimseye sormadan her yerde şarkılar söylüyorsun. Şimdi de Part'ın bunu yapmasını istiyorsun.
Efendim, karımla asla bu şekilde konuşamazsınız. Amcam, yengem ve Part abimin arasına giremem ama biri Akshara'ya bir şey söylerse eğer buna asla sessiz kalmam. Hem Akshara'nın söylediğinde ne yanlış var ki? Sadece çalıştığı hastanenin bir müzik terapistine ihtiyacı olduğunu söyledi. Hepsi bu kadar. İşi kabul edip etmeme konusunda son kararı ne ben, ne sen, ne de Akshara verebilir. Bu kararı Part verir. Ama her konuda Akshara'yı suçlamak senin için bir alışkanlık oldu tabii.
Yeter Akşu, Akşu, Akşu. Akşu'dan başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Part'ın kariyeri mahvoluyor ve bu umrunda değil.
Lütfen konuyu değiştirmeyin. Madem Part'ın kariyeri söz konusu, o zaman ona bir şans verin. Sırf sizin istediğinizi yapmıyor, sizin izinizden yürümüyor diye hiçbir şey yapmayacak mı sandınız? Ona biraz zaman verip destek olun biraz. O zaman ne yapacağını görürsünüz. Ve bir şey daha efendim. Hepiniz yetişkin insanlarsınız. Herkes kendi kararını verebilir. Herkesi mikroskopla izlemekten vazgeçin artık. Özellikle de Akshara'yı.
Hayatımıza girmeden önce kendi hayatında çok mutluydu. Şimdi de mutlu olabilir. O ve ailenin diğer üyeleri de. Tanrı aşkına biraz nefes almamıza izin verin çünkü boğulmak üzereyiz.
Abi. Abi, lütfen tansiyonun çıkacak, sinirlenme, sakin ol. Hem abin onun tarafında olduğun ve ona yardım ettiğin için mutlu olmuştur. Ama bana kalırsa senin önce Şifali yenge sonra da amcanla konuşup ikna etmen gerekiyor. O zaman ikna olmuş.
Akshara, neden Part abimle ailesinin arasına girdin söyler misin? Part abim kendi savaşını verebilir.
Ben bilerek araya girmedim abi. Beni bir şey sormak için içeri davet etti. O kadar kötü durumdaydı ki yardım etmemi istedi benden. Hastanede birine ihtiyaç vardı. Ben bunu ona söyledim. Hepsi bu. Doğrusunu istersen bu kadar çok şey olacağını düşünememiştim.
Ama bunu düşünmen gerekirdi Akşu. Aile meselelerine karışmanın sonucunu daha önce birkaç kez görmüştün sen de. Yoksa unuttun mu bunları? İşlerine karıştığın sürece sonuç hiçbir zaman değişmeyecek.
Yenge, Part'a karşı daha katı olman gerektiğini düşünmüyor musun? Hem bu çocuk ne yapmaya çalışıyor? Mancara elbiseni ıslattığında bile onlara çok sert tepkiler verirdin ama şimdi o kız da gitar çalacak. Şimdi iyi mi oldu? Bakın, bu ailede bütün gün o kızın şarkılarıyla dans eden biri var zaten. Buna bir şey demiyorum. Oğlumla daha yeni evli ve huyunu suyunu biliyoruz. Onun üzerine gidersek hastanede sorun çıkarabilir. Ama Part'ı kontrol edebiliriz. O makul bir insan.
Bana söz vermiştin, unuttun mu? Aile meselelerine karışmayacaktın Akşu. Sözünü unutmadın değil mi?
Hayır ama sen de benim ve abinin tarafını tuttun.
Evet. Ama ben bu evde şimdiye kadar hep aynı davrandım. Çünkü çocukluğumdan beri hep aynı tepkiyi verdim. Dahası her şeye tepki gösterdim ama sen bir şey yaptığın zaman ve herkes bana duyduğu öfke ve kızgınlık yüzünden sana saldırıyor ve biri sana bir şey söylediği zaman buna tahammül edemiyorum. Lütfen söylediklerimi iyice bir düşün. Bundan böyle ailemizin işlerine karışma sakın. Kendi işine bak, yoksa bu ikimizin hayatını da çok kötü etkileyecek. Tıpkı bugün olduğu gibi. Güya bugün birlikte dışarı çıkacaktık. Artık buna gerek kalmadı.
Bu gerçekten harika bir fikir abi. Bu çok önemli bir olay. O yüzden de büyük bir kutlama yapmalıyız, değil mi?
Haklısın. Hastane inşa edileli tam 35 sene oldu ve hala bir numarayız.
Elbette.
Bu küçük bir şey değil.
Kesinlikle.
Her sene olduğu gibi kuruluş yıl dönümünde küçük bir pasta keselim. Büyük bir kutlamaya ne gerek var?
Ne demek ne gerek var yenge? Bunu yapmalıyız. Hastanede 2 yeni bölüm açıyoruz.
Biri de kapanıyor.
Evet, çok haklısın. Bu da başlı başına bir zaferdi. Dediğim gibi, yani büyük bir kutlama yaparsak 2 yeni bölümün tanıtımını da yapmış oluruz.
Bu arada ilk parti DNA örneklerinin raporları yarın geliyor mu?
Evet, geliyor abi. Doktor Arohi ile konuştum. Ona gerekirse hastaneden çıkmamasını, yarın sabah ilk iş olarak bütün raporları masamda istediğimi söyledim. Aslında kuruluş gününde personele bizden büyük bir hediye olacak. Böylece herkesin bir veri tabanı olacak.
Bu kadar. O baloncukları patlatmanın neresi eğlenceli merak ediyorum. Patlatanlar eğlenirken başkaları sinirlenir. Bunu yapmadan önce çok iyi düşün. Onu hemen bana ver.
Ne?
Beni daha fazla kızdırmadan önce onu bana ver, yoksa karışmam.
Abi, yenge, kapıyı 3 kere çalacak ve daha sonra içeri geleceğim.
Hadi gir içeri.
Merhaba.
Bizi ne zaman rahatsız edeceğini öğrenmek için telefonuna özel bir uygulama mı indirdin?
Ne zaman mı? Siz her zaman rahatsız ediliyorsunuz. Çünkü sorun bende değil, sizde abi. Ayrıca ne zaman odanıza girsem...
Hey hey hey, yeter, sus artık. Birden odamızın kapısında bitmeni gerektiren durum neydi Nil?
Baban ve amcam seni çağırmamı istedi.
Şimdi mi?
Evet, şimdi.
İyi de bunu bana telefonla ya da mesajla söyleyemez
Hey dur.
Dur abi, dur.
miydin ha?
Abi lütfen şunu başımdan alır mısın yenge, lütfen?
Dursana.
Aa, çok ayıp.
Ona neden vuruyorsun?
Çünkü başka türlü anlamıyorum.
Hey, dur.
Ama
Abi ne yapıyorsun?
Bundan sonra
yeter.
Hey.
bizi bir daha rahatsız etmeyeceksin.
Tamam be, gelmem bir daha.
Bu dayağı sana uzun zaman önce atmalıydım. Artık bizi rahatsız edemez. Hey, bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.